You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah.
Evet. Evet. Hacı abim hayırlı işler.
Teşekkür ederim efendim. Güzel bir etkinlik. Konya için güzel bir kazanım.
Evet.
İnsanlar kendilerini zaman tünelinde hissediyor.
Evet.
Farklı farklı ürünleri görünce, aa bu da bende de vardı, aa bu dedemin de vardı. Anılar tazeleniyor.
Şöyle bize ilginç gelen bir ürün tanıtabilir mi?
Bir ürün tanıtayım size. Buyurun. Bu ürün gerçekten bir Osmanlı Süleymaniye damgalı ürün. En az 100 yıllık, 150 yıllık bir ürün. Piyasası, ortalama piyasası 7-10 bin arasında değişir.
Evet.
Biz bu pazara bunu uygun fiyata vermeyi düşünüyoruz insanlara. Bu da Paşa Mangalı diye geçer.
Evet.
Bunun fazla bir şeyi yok. Antep'te üretilmiştir.
Evet.
Bu orijinal. 6.000 civarında. Bu orijinal değil. Ama dekor şeyi çok güzel. Bunun gerçek olanı 15-20 bin lira. Bu 2.000 lira. Böyle bir ürünler.
Evet.
Artı bu Osmanlı'nın şaheseri. Bu da Hollanda tarafında Avrupa bir ürün.
Evet.
Bu bizim herkesin bildiği şerbetçilerin Osmanlı üzerlerinden kapağıdır.
Ha.
Ama dekor olarak kullanılıyor.
Evet. Evet.
Sinilerimiz malum
Evet. Siniler, bakır siniler değil mi?
bakırdır.
Şöyle bakraçlar var.
O bakraçlarımız orijinaldir.
Orijinal bakraç.
Orijinaldir.
Bu da mangal.
Bu şey lenger,
Legen mi? Legen.
leğen
Ha.
alt şeyi var normalde. Bu bir kazan.
Evet.
Gelin kazanı diye geçer.
Evet.
Su kaynatılır eskiden. Böyle ürünlerimiz boydan boya.
Evet.
Muranalarımız var.
Bakalım bakalım neymiş onlar. Ha.
Bunlar İtalyan Uluslararası kendini cam sektöründe kanıtlamış Murano cam objeler.
Evet.
Bunların değişik ürünleri de vardır. En çok tutulan modelleri bunlar.
Evet.
Orta sehpa üzerine konulur.
Hı hı. Şurada değişik bir şey var Hacı abim.
Bu orijinal bir dibektir.
Ahşap mı?
Ahşaptır. El işçiliği üzerlerinde. Tabii yılların zamana ayak uyduramamış. Yarılma olmuş. İyi ustamız bunu tamir yapmış.
Evet.
Bunların piyasası ortalama 600-650. Bu yine eski
Dur.
sefer tasımız. Evet, burası Konya Meram Melikşah Çarşamba Pazar yeri.
Evet.
Her ay derneğin uygulamış olduğu bir pazar oluşturuldu. Bugün bir Bismillah başlandı.
Evet.
Biz Alanya'dan geldik, duyduk. Sağ olsun Uğur Bey bize masa tahsis etti. Şimdi biz ürünlerimizi eskiden toplamış olduğumuz Türkiye'nin farklı yerlerinde Avrupa ürünler, Türk ürünler, Osmanlı ürünler mevcut.
Evet.
Mesela bu bir Avrupa ürünü. Bunu üreten firma şemsiyelik olarak üretmiş.
Evet.
Şimdi orijinal eski bir ürün değil.
Evet.
Ama birebir aynısını yapmış bizim Antepli amcamız piyasaya sunmuş. Biz de getirdik. İnsanlara uygun fiyata veriyoruz.
Evet.
Bu bizim fakir kesimi kullanmış olduğu bir mangal. İleride birazdan tanıtacağım Osmanlı Süleymaniye mangalımız var.
Evet.
Bu yine Avrupa bir ürün. Bu sıcak su haşlapası olarak, güğüm olarak kullandıkları ürün.
Evet.
Bu küpeli diye bir vazo meşhurdur. Avrupa bir üründür bu da. İşçiliği.
Şurada bir şey var Hacı abi. Şunu elin alabilir miyim? O ne o?
Bu mırra kahve makinesi, kahve cezvesi.
Ha, kahve cezvesi.
Evet. Bunun sunum şekli çok önemlidir.
Evet.
Bunu ısıtırsın, böyle eskiden düşünün, şöyle bir sinimiz var.
Ha, gaz ocağı.
Gaz ocağında. Anladın mı? Hemen bundan böyle dökersin, misafire verirsin. O içerken diğerine hemen tekrar dökersin, onu ona verirsin. Öbürünü alırsın, devam ederekten masanın etrafındaki insanlara ikram edersin.
Evet.
Mırra. Normal şu cezvelerimizi zaten biliyorsunuz.
Evet.
Bu bizim çocukluk döneminde Arabistan'a giden dedelerimizin göndermiş olduğu şeylerimiz.
Evet.
Evet, çok harika bir şey. Efendim, bunlar yeni bir üründür. Talep var. Bu eski bir ürün. Bu kazandan suyu alıp çamaşıra döktüğü, kullandığı bir ürün. Çok eski bir ürün.
Evet.
Efendim, Hemen şimdi o tarafa doğru gidelim hemen. Buyurun beraber.
Evet abi.
Bu eski ürünün askeriyede kullandıkları
Şey mi? Sefer tası mı?
sefer tası.
Evet. Şunlar da daha önce
Bu yine Ermeni bir ürün.
ne o neye yarıyor?
Çorbalık.
Çorbalı.
Çorba bunun için alır. Kepçeyle alaraktan şöyle kasa doldurur verir. 40 lira.
Evet abi. Teşekkür ettik.
Bunlar Murano anlatmıştım daha önce.
Onları daha önce anlatmıştın.
Evet. Onlara da devam edelim.
Orayı da anlatmıştık.
Kısadan yeni miydi?
Evet, yani
Şimdi şöyle diyelim. Tabii nostaljik olanlar, tarihi antika olan ürünlerin fiyatları çok yüksek.
evet.
Bir 30 sene öncesinde Hint tarafında yapılmış ahşap olan bir bölüme bizim Türk girişimci bir arkadaşımız içerisine güzel bir saat yerleştirmiş. Orijinal bir sarkaçı var. Fiyatı da 450 lira gibi bir rakamla Konyalı halka sundu.
Evet. Şurada şeyler var bak, bu tavalar var. Bu tavalar.
Şimdi efendim, bunların her biri yaşanmışlık. Altı bakırdır, sapı demir, tereyağı etmeye, dökmeye, yumurta pişirmeye. Bunlar her biri nenelerimiz, ebelerimiz kullanmış. Bakın üzerinde hala şeyleri var.
Evet.
Bunların içerisinde çok önemli bir unsur var. Saçtan yapılmış abi bu.
Evet.
Çok aşırı ısınır. Bunda kurşun da eritirlermiş.
He. Evet.
Böyle bir ürün. Tabii bunlar şimdi nostaljik bir ürün olmasına rağmen fazla dekorlu şey yok ama koleksiyoncuların vazgeçemediği. Bir koleksiyoncu bakır eşyası yapıyorsa mutlaka bundan bir tane duvarına asacak yani.
Evet. Bir de şurada ilginç bir şeyler var. Bunlar ne abi? Şunlar.
Bunlar Osmanlı kantarlarının giremleri abi.
He.
Giremleri.
Evet.
Bunlar Osmanlı'nın kontrol etmiş olduğu yöredeki kadının görevlendirmiş olduğu memurlar. Bunlar alır. Bakın şuralarda damgaları vardır. Her yıl bunu ölçer. Eğer sorun yoksa o yılın damgasını vurur. 5 sayfalı İsa var oradan.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü videomuzda şöyle Konya Antika Pazarı'ndan oldu. Sizlere eskiye dair bütün ürünleri göstermeye çalıştık. İsa abimiz de sağ olsun bize ürünlerini de güzel tanıttı. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyoruz.
Konya'yı sevdik. Her ay buradayız.
Evet.
Her zaman sizleri de bekleriz.
İnşallah. Bekleriz bizleri. Teşekkür ederiz. Hadi hayırlı günler.